Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle indie korku oyunu oynayacağız. Oyun ismi TheWickerDevil. Bir tane geyikimsi bir tane canavar var, değişik, garip. Dışarıdan çubuk toplayıp tabi donmazsak o çubukları sobamıza doldurmamız gerekiyor. Ne? Aa bak şurada. Herhalde ne oluyor lan? Lan kapat şunu. Bak ateş azalıyor. Bana acil çubuk lazım. Acil çubuk. Nereye açtı lan? Gelme lan. Ağzına sıçayım. Kapat şunu. Yürü git. Şerefsiz. Ocak söndü. Ocak söndü. Koş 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 koş. Çubuk çubuk çubuk. Bir tane aldım. Bir tane daha aldım. 3 oldu. 3 oldu. Arkamda sanırım. Kesin geliyordur şerefsiz at kafalı. Eşek midir at mıdır? Koş koş. Ananı bak bak orada bak. Bu sefer basacağım. Koyacağım buna. Tipe bak. Geyik, geyiğe benziyor aslında bu. Geyik. Geyik, at, eşek. Bilmem ne. <laughs> Ben nasıl çabuk toplayacağım? Direkt geliyor şerefsiz. Nerede o? Sikik. Neredesin? Aa bak beni görmediği için gelmiyorsun. Bak şunu da topla, hemen içeri gir. Oyunu çözeceğim. Kapat şunu. Koy koy koy. Tamam, ikisini de attım. Oğlum, nerede o? Tamam, şu an hiçbir sorun yok. Sobamız... Ne oluyor lan? Senin ben ağzına sıçayım geyik gibi. Lan kapat şunu. Lan her yeri açtı lan. Yürü git. Orada geçti, oradan geçti. Lan hiç önümü göremiyorum ki, ağzına sıçayım. Çabuk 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 çabuk. Şurada var bir tane. Bunu al eve git. Bunu al eve git. Gelme amına kodumun. Kaç. Geliyor geliyor şerefsiz. Nerede? Üşüyorum. Geliyor, ağzına sıçayım. Siktir git. Amına kodumun. Kaç. Kaç kaç kaç. Kapat şunu. Ananı sikeyim. Gözükmemem lazım. Gözükmeyince peşimden gelmiyor. Şu an etrafta gözükmüyor. Çıksam mı acaba ya? Aa bak şurada çubuk var. Aldım. Eve dön, eve dön, eve dön. Döndük. Okey. Şunu koy. Tam rahatız, rahatız. Hiçbir sorun yok. Lan bak kapıyı açtı ya. Bak şurayı da açmış. Her yeri açtı. Amına. Açma şu kapıları bak. Geyik miyik dinlemem, vururum seni. Tas yok mu? Tasmas atalım kafasına. Benim bir daha çıkmam lazım sanırım. Çıkmam gerekiyor. Bak orada. Bak şuradaki öndekini al. Ne oldu, ne oldu ha? Gelme. Şunu kapat. Kapat şunu. Kapat şunu. Lan odun bitmiş lan. Bak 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 bak. Bak gene şey oldu. Karanlık oldu.
Var mı burada odun modun? Bak şurada var bir tane. Şuradan git. Gelme sakın, gelme sakın. Senin belanı. Heh. Bak kapat şunları. Ağzına sıçayım. Tamam, her yer kapalı, her yer kapalı, sorun yok. Bir daha çıkmam lazım. Bak orada bekliyor, orada bekliyor. Nerede başka? Başka yok mu? Bak yürü git. Gelme. Lan bana odun lazım. Sobam söndü ya. Tipe bak. Kodumun geyiği seni. Ben nasıl çıkacağım? Burada bekliyor bu. Nasıl çıkacağım? Çıkamam ki. Bak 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 bak. Kapat şunu. Yürü git. Tamam gidiyor. Hemen çıkacağım. Hemen şey bulmam lazım. Burada etrafta bir şey. Gelme lan! Lan donacağım lan. Lan! Pencereleri açıyor. Kapat şunu. Amanı. Nerede o? Ne bok yiyeceğim ben ya. Bak şurada mı? Dur benim acilen şey bulmam lazım. Mecbur mecbur açılacağız biraz. Şunu al, şunu al. Koş koş. Zıplama var mı? Lan lan takıldım sikeyim. Öleceğim lan. Kapat. Kapat şunu. Koydum. Koydum. Isın ısın ısın. Nereye açtı? Nereye açtı lan? Lan kapat şunu. Şerefsiz kodumun. Kapat kapat. Önümü göremiyorum. Lan donuyorum. Aa! Kapat. Tamam. Uf, son anda. Az kalsın ölecektim, ağzına sıçayım. Bütün hepsi kapalı ama öleceğim lan. Lan da gidiyorum. Nerede? Aa lan şeyin dibinde bekliyormuş. Dur çabuk çabuk koş, şunları almam lazım. Nereden gelecek acaba? Önüme çıkmasın da. Hala orada bekliyorum mal. Salak geyik. Sen malsın. Koş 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 koş. Özür dilerim. Kapat şunu. Kapat şunu. Kapat şunu. Tamam. Attık her şeyi. Lan açmış lan. Ne ara açtın sen, orada bekliyordun. Tam etrafta gözükmüyor. Hemen hemen bulabildim. Ananı s**eyim. Kaç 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 kaç. Şunu al, şunu al, şunu al. Al şunları bak, bu sefer dolu gidiyorum eve, dolu gidiyorum. 4 tane aldım, 4 5. Geyik s**tir git. Kapat ananı. Bu oyun niye bu kadar zor? Bu kadar zor olmamalı ya. Çubuk mubuk ver ananı s**tir git.
Ben ondan acaba hızlı mıyım şu an onu düşünüyorum. Gelme. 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 Gelme seni sikeyim. Lan kapıyı kapat, otomatik kapat bari ya. Heh. Tamam, of, bir sürü, bir sürü şey attım, tamam. Bu bana 10 yıl yeter. Nerede o? Lan bak açmış kapıyı mapıyı açıyor ya. Camı açıyor camı. Neredesin? Bakayım. Sobamız şu anda iyi durumda. Bak orada bekliyor, çıkabilirim. Şu önde bir şeyi gördüm. Bak şurada. Şunu alıp gideceğim hemen. Hop koş koş eve dön, eve dön, eve dön. Riske girmeye gerek yok şu anda. Şunu attık, tamam. Lan lan ne ara açtın? Ona. Lan her yeri açıyor ya. Sobamız yanıyor değil mi? Tamam, sorun yok. Bu kaç dakika götürecek beni? Neredesin? Tamam, şu an pencerelerde iyi durumda. Umarım bu sefer basaracağım. Dur çıksam mı ya? Nerede o? Etrafta gözükmüyor. Çubuk da yok ki. Az şurada var. Geliyor geliyor. Sesini duyuyorum. Kapat. At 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 at. Tamam. Yaşayacağız lan. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Ne ara açıyor bu ya? Bir orada bir burada şerefsiz. Tam şu anda bir sorun yok. Lan gene açtı bak. Açıp duruyor. Açıp duruyor. Oğlum bir daha gitmem lazım. Çubuk yetmiyor ya. Az idareli kullan senin gibi sobanın ben. Nerede? Şey yok mu? Çubuk mubuk yok mu arkadaş? Çubuk çubuk çubuk. Çubuk çabuk çabuk çabuk. Ya yürü git ya. Hey, buraya kadar izledin mi? Oyun beklediğimden zor çıktı. O geyikimsi canavar at mıdır, eşek midir kafasına. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın.